Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu an arkadaşları topladım. PUBG Mobile'da School'da şey oynayacağız. Saklambaç oynayacağız. School'da saklanacaklar. Ben Tokilerden silah alacağım, geleceğim. Bunları bulmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen oyunumuza geçelim. Kıyafetlerinizi çıkardın arkadaşlar. Bir zahmet. Sadece ben School'a ineceksiniz. Ben Tokilerden silah alacağım. Havaya ateş açtığım zaman geleceğim. Soyunun arkadaşlar, soyunun, soyunun kardeşlerim, soyunun, soyunun. Hepiniz soyunun. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yaşamış olduğumuz sıkıntılardan dolayı üçüncü kez bu oyunu oynuyoruz. Bazı arkadaşlar hala oyunu anlamamış. O yüzden tekrardan oyuna girdik. School'a ineceksiniz. Ben Tokilerden silah bulacağım. Havaya ateş açtığım zaman geleceğim. Saklanın. Silah almayın. Tamam hadi görüşürüz aşağıda. İyi, iyi saklanmalar. İyi saklanın. Biraz silah toplayacağım. Silahımı falan toplayayım. Onlar da rahat rahat bir saklansınlar. Sonra gideceğim. Bakalım nasıl olacak? Kim nerede saklanmış acaba? Merak ediyorum. Evet, son olarak bu binayı şey yapacağım. Loot yapacağım. Sonra gideceğim. Zaten öyle loot yapıyorum ki onlar saklanmak için zamanları olsun. Sonra hemen gideceğim. Evet, bakalım kim nerede nasıl saklanmış. Bulacağız. Canlı yayınlarda böyle oynarsak kazanana UC vereceğim. UC ödüllü olacak bu oyun, saklambaçlar. Buradan başlayalım yani. Uzağa gitmeyelim.
Öldüm. Gaga vurma sen sana vurma.
Selamun aleyküm kardeşim.
Gaga vurma gaga.
Ne söylemek istiyorsun?
Aleykümselam vurma.
Ne söylemek istersin? Son sözün ne olsun?
Kaçıyorum ben.
Kaçma, buraya gel. Kaçmak yok kardeşim, kaçmak yok.
Ama vurma vurma.
Buldum seni, öldüreceğim.
Kaçma kaçma.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım burada birileri var mı? Bak benim için koymuşlar bu silahı. Evet şimdi. Aa, seni ben görmemiştim. Yaktın kendini. Yaktın kendini. Zehir. Aa, orada biri daha var. Çık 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 çık. Çık buraya gel, buraya gel.
Yok lan. <laughs>
Orada var, oradasın, oradasın. Bay bay, görüşürüz. Ne lan ne? Ne? Ne oldu lan?
Niye tuvalete diyorsun ya?
Bu nereden geliyor oğlum? Sen neden saklanmadın? Sen neden saklanmadın?
Geçtim.
Adam
Abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Siz nasıl bu oyunu?
Kardeşim nasıl adamsın ya?
Oğlum çıldıracağım. Herkes saklansın artık. Buraya bakarız. Bakalım. Belki içeride birileri çıkabilir. Adamlar belki de saklanmak için yer bulmamışlardır ha. Bir bana yumruk atıyor ya. Öldür beni diyor. Öldür beni diyor. Merhaba. <laughs> Nasılsın? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Hadi görüşürüz. Merhaba.
Nope.
Nerede bunun? Ha, burada. Bir bakayım buradan. Merhaba.
Run.
Evet, şimdi diğerleri kaldı. Onları bulmaya çalışacağım. Alt şeye bakmadım ben. Buraya bakacağım. Bir de yer değiştirenler varsa muhtemelen yer değiştirerek oyunu kazanamayacaklar. Alan da geliyor zaten. Onlar galiba burada değil ya. Bakmadığım yer kalmadı. Böyle serilere katılmak isterseniz daha eğlenceli ve kurallara uymanızı tabii ki rica ediyoruz. Güzel bir oyun ortamı yaratmak için kurallara uymanız şarttır. O yüzden ben canlı yayınlarda, hatta belki böyle videolar çekerim, devam ederim böyle çekmeye. Canlı yayınlarda bile beklerim. Arkadaşlık isteği gönderin. Discord sunucuma gelin. Özellikle Discord'a gelin. Bırakacağım açıklama kısmında linkini. Oradan oynayalım, eğlenelim. Canlı yayınlarda eğer böyle oynarsak kazananlara UC ödüllü olacak yani. Kazanana UC vereceğiz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.